Bir oyunu otuz yıl sonra da ayakta tutabilmek, nelere dayanmam gerektiğini, nasıl bakmam, diğer oyunlardaki oyunculuk bakışıma da çok yararı olduğunu düşünüyorum.
Yalnız bakınız, ben istersem teorik olarak bu aletle o kadar yüksek tonlar çalabilirim ki sonuçta burada çaldığım sesleri kimse duyamaz.
otuz iki yıldır devlet tiyatrosundayım, otuz bir yıldır da kontrbası oynuyorum. Devlet tiyatrolarının üç ayrı bölgesinde oynadım. Bursa, doğduğu yerdir diyebiliriz. E, Trabzon benim ilk profesyonel olduğum yer ve Ankara asıl doğduğu yer.
Ne korkunç bir çalgı bu ya. Haksız mıyım? Rica ederim şuna iyice bir bakın.
Tek kişilik oyun oynamak zordur. Hele bu tarz bir monoloğu oynamak çok zor. Hele yirmili yaşların başında böyle bir şeye girmeyi düşünemezdim bile. Yani benim için bir mucizeydi.
Yani sıralamada üçüncüyüm efendim.
Hep dedim ki Allah'ım oyunda dediği gibi orta yaştan sonrasını da oynamak bana nasip olsun. Hakikaten öyle oldu. Her zaman ilgilendiren bir konu. Mutlu muyuz? Yaptığımız işlerde mutlu muyuz? İsteyerek mi yapıyoruz? Bizi kader mi buraya getirdi? Yoksa bilinçli tercihlerimizle mi buraya geldik? Bu oyunun derdi bu.
İşte orada herkes, piyaniste bakmayan herkes kalkar davula bakar. Bu da en azından bin beş yüz kişi demektir ki bana o kadar insan bütün sezon boyunca bile bakmaz. Sakın yapmayın bunu. Kıskançlık yabancısı olduğum bir duygudur.
Hep soruyorlar yani nasıl işte otuz yıl nasıl bir oyun oynanır? Vallahi çok güzel oynanıyor. Yani kazandırdıkları, bana öğrettiklerini de düşünecek olursam, tabii yorulduğunuz zaman oluyor. İşte orada çok değerli bir faktör devreye giriyor. Seyirci. Seyircisi oynatıyor bu oyunu.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.